Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft e, bölümümüzde şey yaptığımızda yap yapacağım. E, dünyayı e, şey yapamadım. Zamanım olmadı. Ama olsun. Bugün yapacağım. Evet, en son burada kalmıştık zaten. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar, bakın. Hiçbir şey. Değişiklik yok. Diyorum şimdi bence bugün şey yapalım arkadaşlar. Ee, e, eve tarla yapacağız. Evet, eve tarla yapacağız. Şimdi hatırladım, eve tarla yapacağız. Şimdi tarla malzemelerimizi, hatta ben yapamıyor muyum ya? Şöyle direkt. Seni al. Sana ihtiyacımız yok. Evet. Taş. Şöyle yapacağım. Her yeri kaplamayacağım. Şuralara değil. Evde zıplayamayacağız. Evet. Al. Evde zıplarsak sıkıntı çıkacak. Evet. Sizi de Şimdi buralara buğday ekeceğiz. Zaten başka ne yapalım? İşte burada da geçineceğiz. Bir de evin bir kısmına burası tarla olsa olur büyük ama. Evde zıplayamayacağız. Çok zor. Evet. Spawn point almıştık galiba, değil mi? Ben hemen şuradan buğday tohumlarımızı alıyorum. Bunu, bu yüzden bunları tak, saklıyordum bu arada. Sırf ondan. Şimdi ilk şuralara yapacağım. Çünkü evet. Başarı geliyor. Abi işte böyle blok oluyorlar ya. Ben bunu sevmiyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Olmuyor. İşte olmuyor abi. Olmuyor. Çok güzel. Bloklandı. Evet. Ben böyle bazen oha tam yetmedi diye de tam yetti diyemem çünkü bundan. Şimdi ee, şimdi bugün bir de madene gideriz abi. Bir de benim e, biraz yemek yapmam lazım. Çünkü son bir ekmeğim. Aa abi yes, bunları e, çalacağım abi. Sorry. Harmanım ya. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde. Çok güzel bir şekilde. Bir kısmını buğday yaparız. Bir kısmını şey yaparız.
Büyüklük yapıyorum. Bir de şuna ihtiyacımız var. Köylülerle trade yapacağım. Bunlar, onlar pislik yapıyor. Onlara, onlarla sıkıntı çıkarmayacağım. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlarımızı alıyoruz. Bunlara ihtiyacımız var. Bunları yemek. En hızlı samanları çapayla kırıyor, e, şey yapıyormuşuz, alıyormuşuz. Bunu ben öğrenince şokum bu arada. Ben bir şey öğrenince zaten şok oluyorum. Böyle klasik bende. Bir de, bir de, bir de, bir de, bir de benim şimdi evet şöyle yapacağız. Ee, gübre varillerini bir buraya bir de buraya. Nasıl? İşte şimdi her şeyi ekebiliriz. Bir kısmı bu, bu kısmı pancar mı yaparız? Şöyle. Evet. Bu kısmı şöyle. Bu kısmı pancar. Buradan buraya. Bir de patates eks-, eksek mi? Evet. Bir de bir de bir de bu. Bir de bizim bu tarlayı büyütmemiz lazım. Bu tarla çok küçük şu an. Evet. Şuradan itibaren hepsi patates. Bunlar hazır. Pancarları ekemiyoruz zaten. Bir de havuç ekeceğiz. Buralarda havuç olacak abi. Ama bu büyük değil ki, çok küçük. Daha bir şeyler yaparız. Ama benim ilk bunda, bu arkadaşlıklarıma ihtiyacım var. Spam atıyoruz abi. Ee, envanterim bayağı dolacak. Ee, son bu bence. Evet. Bir tane sana ver abi. Çok güzel bir şekilde. Evet abi, basıyoruz hemen. Tak. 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 Bu, bu. Bayağı şey var. Evet, parmaklarımız çok acıyacak.
Aa, bunların bir hızı. Aa, şey buldum. Bak buldum. Böyle iyi, sol ve sağa basıyoruz. Daha kolay oluyor. Wow. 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 Tamam. Evet. İkisine de basınca daha hızlı. Bir tane daha ekmek kaldı. altmış iki ediyor abi. Son iki tane kalacak. Evet, bu, bu ekmekler burada kalıyor. Öbür şeyler sana sandığa gidiyor. Şimdi bizim bu arada benim bunu buraya koymam lazım. Bu da <laughs> önemli bir şey. Şimdi bunlar, hatta seni de alalım da. Bunların hepsi, hatta bu pancar, bu, bu yemek, bu bunların hepsi, bunu buraya koydum. <laughs> Bunu diyebilirim. Ee, bir de şey yapamayız. Pancar yemeyeceğim. Pancarımız az. Bunlar e, ekmek var. Bu arada biz burada yemek kıtlığından ölecekmişiz gibi düşünüyorum ben şu an. Çünkü evin e, şeyi çok küçük. Bence şuraya bir tane farm yapabiliriz abi. Şuraya. Evet, bu toprakları yok edebiliriz gibi. Bir de oyunun güzel, güzel kısmı, oyunda gravity yok. Sıfır. Abi yani şöyle bir şey olabiliyor. Bu, bu demek şöyle bir şeyin olması imkanı demek. Koyamadım. Bu. Bunun yer çekiminin olması demek, olmaması demek. Var da abi yani. Bazı yerlerde sıkıntı çıkartıyor hava. Ama seviyoruz ya. Ee, burada değil. Şimdi sizi alıyorum abi de. Seni koyuyorum. Evet.
Bu ne? Ha, bunu ektim. Bütün tohumlarımı buraya ekeceğim. Bu arada bizim şurada en son şeker kamış, kamışlarımız vardı. Bunlar çok yavaş büyüyor. Onlara hiçbir şey yapmayacağım ben. Bunları da beklesin biraz. Çok güzel olmadı da. Çok da büyük olmadı. Al. Güzel görünsün diye şey yaptım. Bazen takılı kalıyor. Aha gitti. Şimdi. Aa. Evet, bunlar şey yapacak. Bizim uyumamız lazım. Abi hemen uyuyup hemen her şeyi yapmak istiyorum ya. Bu videoyu ve bir saatlik video yapmayacağım ya. Ha, yarım saat olsun istiyorum bu videoyu. O yüzden hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum biraz. Ee, sana ihtiyacımız da olabilir blok için. Bir şey ihtiyacımız yok. Aa, önemli bir şey unuttuk. Tamam. Speedrun. Kendimi riske at-, ya, canımı riske atıyorum şu an. Düzenlemek için de düzenleme, düzenleme diye yaptım. Şimdi sizi de koyalım. Bir de pancarları di-, bir şey denemek istiyorum. Pancarları direkt ekebiliyor muyuz? Bakalım. Ekemiyoruz. Evet, buğday gibi. Buğdayı da ekemiyoruz çünkü. Sadece tohumunu ekebiliyoruz. Ben bu ta-, kazanı buraya koymuştum ama neden, nedenini bilmiyorum. Evet. Bas abi. Evet, bence şöyle yapacağız. Al. Sen de alalım abi. Sen, sen burada ol. Böyle güzel görünüyor. Ee, şimdi ne yapacağız? Evet. Bunları ekeceğiz. Artık hiçbir şeyim kalmadı ki. Bir bunlar var. Bunları ekeceğiz. Büyüyecekler. Al abi.
Hadi. Ulusları bütün hepsini harcıyorum. Bu arada bu kadar büyük yapmak zorunda mıyım diyorsunuz. Evet, yapmak zorundayım. Neden? Çünkü ee, arkadaşlar böyle altmış dört karelik bir şey yaptığınızda hiçbir şey yaramıyor abi. En az yüzden bile fazla olması lazım. Ben şeker kamışımı buraya bir tane acaba şöyle köprü mü yapsak? Burada bir tane tahtadan bir kö-, e, köprü yapacağım. Buraya da bunu koyduk. Oha! Hepsi büyümüş. Çok iyi. Normalde ben bunları hiç büyütmeyi hiç bilmiyorum. Normalde ben bunları hiç büyütemem abi. Evet, hepsi büyüyor. Ee, başka nereye koyabilirim? Ee, hepsini koyabilirim. Kumcuk. Bunlar kumda büyüyor. Bunlar büyüyecek. Hadi bakalım. Şimdi ne yapabilirim? Burayı açabilirim. Abi bura ne yarar bir şey abi. Bir de ben içeri çok zaman girmedim. Büyümüşler mi? Efsane değil. Bayağı büyümüşler işte. Bakalım. Seni gönder. Seni, seni gönder ve seni gönder. Başka bir şeye ihtiyacım yok diye düşünüyorum. Ben bence şimdi şey gitme zamanı. Madene. Ya da diyorum ki bu bölüm mi diyorum. Ben bence demir golemi öldürüp geçelim. Çünkü ben bu sefer madene gitmek istemiyorum. Ben biraz bu sefer iki, üç, dört. Abi bir de pislik yapıyor. Abi ne arayayım? Abi. Abi ben bu demir golemi öldüreceğim abi. Gitmiyorsun. bir, iki, üç, dört. Öl. Hadi. Speedrunner'dan yapacağım. Ben şimdi buraya inince beni vurabiliyorum. İyi. Ee.
Bunlarla ne yapacağız? Bunlarla balta yapacağız. Evet, ben şu an hızlıca her şeyi yapmak istiyorum. Hızlıca her şeyi yapmak istiyorum. Çok hızlı bir şekilde yapmam lazım. Hadi. Hadi. Ee, seni alıyorum. Ve ne yapacaktık? Abi eğer kalmış. Elimde eğer kalmış. Eğeri koyalım şöyle. Tamamdır. Sıkıntı yok. Bir de kürek yapalım. Al al abi. Al abi. Bir de odun kazmamız lazım. Odun. Odun odun. Oduncu. Şimdi bu ormana gidiyorum. Köprüyü yaptık. Çoğu odunla. İki, iki ağaç kesiyoruz abi. Hızlıca baltamı alıyorum, hızlıca kesiyorum. Bir de şimdi diyorsunuz ki ben neden demir baltamı kullanmıyorum abi. Onları ben e, hemen böyle tak diye kullanmıyorum. Böyle. Çok demirim olunca onları kullanacağım. Öbür türlü şey olacak çünkü. Abi in abi in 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 in. İn. Tamam. Biraz daha, biraz daha aç. Aa, ya da bu ağacı da keselim yeter sonra bence. yirmi. Tam yirmi tane yaptım. Ne kadar oluyor? Tamam. Ben bunların hepsiyle sopa yapacağım abi. Sopaya çok ihtiyacım var çünkü. Evet. Bence diyorum ki ya bu bölüm biraz hızlı geçti. Bence bu kadar yeter ya. Bir sonraki bölüm daha fazla yapacağım diye düşünüyorum. Ama bu sefer şu an acele yapıyorum. Birazdan evden çıkacağız. Aa gitti. Hı. Bu sefer bu sefer o kadar şey yapamadım. Evden çıkacağız çünkü. Hızlıca yapmak istedim. Çünkü bir gündür yapmadım. Bugün de yap bir bugün de farklı zamanım olmayacak. Birazdan evden çıkacağız. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bir de ben yine evin halini gösteriyorum. Sıfır değişme. Evet. Sıfır değişme ile Evcim. Evet arkadaşlar bakın. Envanterime istersen şöyle foto çekebilirsiniz. Şunu şöyle alayım. Bunu böyle alıyorum arkadaşlar. E, bir foto çekin böyle. Bir böyle foto çekin. Çektiyseniz tamam abi. Bakın hiçbir de, hiçbir şey değişmeyecek. Kapının bu sol kapıdayım, böyle bakacağım. Evet. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı çok isterim. Bu bölüm biraz az şey yaptık ama olsun. Bir sonraki bölüm daha fazla şey yaparız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.